Burası çok iyiymiş hocam.
Ha,
Çok tatlı bir bar. 2 dolar 2 euroya ufak bira var bak.
gelsene.
Ne oldu?
Buranın red light'ını görmek istiyor mu?
Allah Allah.
Allah.
Burada da mı red light var?
Abi.
Bu da patates gibi bir şey. Böyle bir tanesi 10 euro.
Kafelerden çıktık. Kaç metre? 50 metre yürüdük.
<laughs>
Bir anı iç orada, burada işini gör, evine git.
Burası Utrecht şehir merkezinin tam merkezinde miyiz şu an?
Merkezi, bundan merkez yok. Tam merkezine, şu meydan merkez.
Öğrenci şehri Utrecht. Amsterdam'a burası 40-45 dakika uzaklıkta mı?
45 kilometre, artık 45 diyebiliriz yani. 45 dakikada diyebiliriz. Ama tam olarak 45 dakika.
Abi Amsterdam'ın her yerinde aynı böyle ev dokusu var ya, şu çok hoşuma gidiyor. Kiremit.
Hollanda mimarisi tam o.
Hollanda, kusura bakma, doğru, Hollanda mimarisinin şu rengini korumasına hastayım ya.
Ve minnoş kafeleri.
Ve minnoş kafeleri, gerçekten de minnoş kafeleri. Şöyle birlikte yürüyelim ya. Dostlar çok hoşuma gidiyor benim Hollanda. Acayip hoşuma gidiyor. Ondan böyle arada alıp kamerayı açıp birlikte yürümek istiyorum. O nedenle bu şehirde öğrenci şehri güzel bir yer. İçimiz açılsın ferah ferah. Birlikte bir yürüyelim. Şuraları bir görün. Ekürü de böyle bak.
Sürpriz şimdi geliyor karşında.
Sürprizler bitmiyor sende.
Ha, surprise.
Sende sürprizler bitmiyor hiç.
Aşağıya bak bro.
Kanalın yanında.
Kanal çok güzel. Burada yemeklerini yiyor abi insanlar. Bisikletlerini atlıyor, atlıyor, geziyorlar. Çok güzel yer ya. Ne diyorsunuz? Ne yapalım gençler?
Bir soluklanalım bir yere.
Bir yere oturalım, bir yere oturalım. Bir dinlenelim, bir kafeye. Tatlı güzel bir yere. Laleler. Laleler. Çiçek mi istiyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle bir tanesi 10 euro.
Alacak mı? Ne yapacaksın onu elinde çanta gibi?
Çok güzel değil mi?
Güzel de hani eve götürmeli koy. Yanında böyle fotoğraf çekeceğim diye gezemezsin yani.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Hediye, hediye.
Ne?
Hediye.
Ha, tamam şu an değil canım ya. Ama onu çıkarken artık Özlemciğim.
Çok güzel. Bunlar ne böyle?
Hadi.
İnanamıyorum.
Seriye dediğin orada da.
Kalmıyor.
Soralım canım.
Elime bak, elime bak.
Çok iyi de. Li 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 li.
Li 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 li. Biraz karın doyurmaca ve dinlenmece.
O bitterbollardan yiyebiliriz ya.
Yeriz.
Bittenball muydu neydi?
Bitterbal.
Bitterball.
Hemen hemen söyledi.
İyi, güzel mi o? Önerir misin Hollanda'da?
Sevmiyor belki.
Valla biz ya bak ben buranın yerlisi olarak ben yerim. Yani ben yerim.
He.
Kroket
Abi burada bir patatesi var zaten bunların. Benim bildiğim sokak yemeklerinin patates kızartması adam akıllı. Bir de bu dediler.
gehaktbal var, o da köfte, o da köftenin top hali.
Ha bu da köftenin top hali değil mi?
Ha.
Yapacak bir şey yok. Burada bu var yani. Şöyle bir bara otururuz.
Garnitür abi, garnitür.
Şöyle bir bara otururuz bir şeyler.
Oturalım buraya o zaman.
Tamam. Bak şurası eğer müsaitse buraya oturalım.
Tamam. Oturalım.
Tamam. Şöyle direkt birleştiririz abi. Buraya oturalım.
Yani burada öyle bir şey var mı?
Dur hatta.
Burada masa birleştirme var mı?
<laughs>
Abi ortaya karışık koysan ya. <laughs> Little little into the middle.
Tamam abi, çok iyi. Menülere bakalım arkadaşlar.
Zübüş. Gel. Zübüş gel.
Dur bir dur. Kahveler 3 ve 4 euro arasında. Ondan sonra kolalar molalar 3 euro arasında. Alkoller, biralar 5 euro.
Nacho.
Bir tık pahalı bak. Burası merkez olduğu için bir tık daha pahalı bence. Amsterdam'la.
Tabii.
Ondan sonra bak bu bizim yiyeceklerimiz falan şurada herhalde. Snackler 17 ile 10 euro arasında değişiyor. Onun dışında zaten gördüğünüz gibi abi fiyatlar. Ondan sonra yine şöyle fiyatlar var. Biz şimdi bir şey yapalım. Neler ona? Sipariş verelim. Ondan sonra şehri biraz daha gezeriz. Abi görüyorsunuz değil mi? Botlar neler yaratıyor. Çok güzel çalıyor ama. Trompet çalıyor sanırım.
Tamam. Yes, super, dankjewel.
Thank you.
Ja.
Vay vay vay.
Mag ik alleen van je bitterballen misschien dat zesde?
Yine her zaman olduğu gibi ne var?
<laughs> Patates.
Ja, hoeveel gaat het?
Aynen öyle. Hollanda patatesi. Şu olay o deneyeceğiz şimdi.
Sanırım.
Tamam bir tak bakalım patates. Hollanda'dan patatesi.
Sos çok güzel bu arada. Biraz acı ama sos çok güzel.
Tamam. Şunu merak ediyorum.
Chili.
Bunun adı neydi hocam?
Bitterbal.
Bitterball.
Aha.
Tadına bakalım şimdi.
Aa, kapandı.
Aa.
Etmiş o.
Aa şey çıktı. Ha, bitterbal şuymuş şeyim. Bu falafel.
Görüntü yok.
Bu bitir bol ya. Tamam, çıkıyor çıkıyor. Bak çıkıyor. Heyecandan. <laughs>
Bu nedir? Bu da patates gibi bir şey. Kaşar, kaşar pardon. İçinde kaşar var.
Ben patatesden de yiyeyim. Mesela bunun fiyatı neymiş? Merak ederler bizim. Hocam.
Ne fiyat mı?
Hı hı.
Ya dankjewel.
Mesela burada oturan biri. Abi bu menüyü söyledi. Kaç euro verecek?
Şu 8,5 euro. Bu 8 euro. Bunlar dur 8 euro muydu?
Patates pahalı ama burada.
Sanırım 8
Bu ne gibi biliyor musun?
7 euro.
Türkiye'de ya da işte İzmir'de yani. Türkiye'de demeyeyim de.
Patates 7 euro, bu 8 euro.
Biranın yanında çıtır tabak isteriz ya. Bu.
Aynen öyle.
O hesap bir de şehir merkezi ya.
Evet. Yeah, thank you very much. Bu 6 euro biliyorum. Bu da 2,5-3 euro olması lazım.
Van mij, dankjewel.
Toplamda tüm masa arkadaşlar bence 30 euro falandır yani. 30-35 euro bandında bir şeydir şu an.
Aynen. Yani günlük 150 euro kazanan kişi ya da 100 euro.
Doğru, aynen, o önemli burada. Günlük 150 euro kazanıyorsun sen.
Ha ya 2 saat çalışıp aşağı yukarı böyle bir şey yapabiliyor.
Böyle bir masa yapabiliyorsun.
Arkadaşlarıyla oturup bir bitterbal yiyebiliyor.
Geçen şey söyledi bana. Hani biz Koreyan mutfağa gittik ya. Ya dedik bunu Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir insan hayatında belki bir kere bile yapamıyor yani. Ama burada normalde asgari ücretle çalışan biri gelip bunu haftada bir kez yapabiliyor en azından. Ya da iki kez yapıp yaşayabiliyor.
Evet.
O fark var yani arada. Güzel, afiyet olsun bize.
Evet, afiyet olsun.
Biz yiyelim. Sonra devam edeceğiz. Vay. Süpersin.
Arda Pazır'dan <laughs> öğrendik yani.
<laughs>
Medya
Dostlar, Harlem'e geldik. Burası Amsterdam'a ne kadar uzaklıkta başkanım?
17 dakika, 18 dakika.
Uzaklıkta. Bir yer. Sen doğma büyüme Harlem misin?
Ben de Harlemliyim.
Şu Amerika'daki Harlem'le buradaki Harlem'i bir bize New York'la New Amsterdam'dı sanırım eskiden adı değil mi?
Burası benim şehrim.
Amerika'daki. Yani bunu bir anlat, neymiş bunun?
Aynen. Brooklyn var, Rotterdam var. Onlar Amerika'da da var. Şimdi hocam, Amerika önce Hollandalılara aitti. Amerika değildi o zaman.
Hı hı.
Hollanda'ydı. Orası Hollanda'ydı daha doğrusu.
New Amsterdam'da hatta New York'un adı değil mi hocam?
Aynen. New Amsterdam, Yeni Amsterdam diye. Ticaretle satılmış. Yani zamanın parası 1300 dolara satılmış. 1300 dolar o zamanlarda muazzam bir rakamdı. Çok büyük bir rakamdı. Yani sadece öyle devlet başları, devlet de o kadar paraya sahip oluyor.
Ben dedim ki bizim arkadaş, <clears throat> abi dedim Hollandalılar dedim Bu fırsat dedim nasıl kaçırır ya?
Aha.
Bu kadar akıllı bir adam dedim, Amerika'ya dedim satar mı ya dedim.
Hollandalılar ha.
Dediler, dedi ki bana arkadaş, kesin dedi daha büyük bir şey almıştır karşılığında Hollandalılar, yoksa satmazdı dedi.
Vallahi öyle oldu ya.
Öyle mi oldu? Şaka yapıyor.
Bro aynen tabii Hollandalılar dünyanın en büyük denizcilerinden biriydi.
Tamam.
Portekizliler, İspanyollar gibi. Bunlar Endonezya'ya kadar gitti. Endonezya Hollanda'ya, o da Hollanda'ya aitti. Endonezya. En büyük denizci bunlardı. Yani o ülkeyi Amerika'da büyük ihtimal işlerine yaramadı artık. Verdiler abi. 1300 dolara verdiler. Ama buradaki isimler mesela burası Harlem. Oraya da taşındı.
Abi.
Brooklyn, burada Brooklyn var. Brooklyn'e taşındı. Rotterdam, Rotterdam oldu, Ham oldu yani. Rotterdam oldu. Vesaire vesaire.
Aynen öyle. Biz de geldik şimdi size biraz da buraları göster. Biraz sokaklarda gezeceğiz abi.
Harlem Shake'te yani asıl şeyi burası.
Harlem Shake.
Aslında Harlem Shake olacak. Harlem oldu orada artık.
Harlem Shake.
Aynen.
Ha. Şu an nereye gidiyoruz? Merkeze geçmedik mi?
Gel.
Merkez arkada kalmadı mı ya?
Soldan gideceğiz. Gel o kiliseye doğru gidelim. Tamam oldu.
Siz ilerleyin, ben gelirim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Arkadaş senin.
Arkadaş.
Sen şimdi bunu mu sürüyorsun akşamları da?
Aynen bunu sürüyorum ya.
Senin kendi işin var.
Kendim grafik tasarımcıyım. Bunu da ek iş olarak yapıyorum. Otobüs sürüyorum. Öyle haftanın 3 günü.
Ha.
<laughs> Ya çok,
Vallahi.
Çok iyi değil mi?
çok iyi gerçekten.
O da arkadaşını gördü, el sallıyor.
Ha. Bak şurada durayım ha, herkes ya, kornaya basmazlar da ama çok el sallarım yani. Çünkü burası ana otobüs hattı artık. Evet. Avrupa'nın en büyük kiliselerinden biri o da. Onun altında ölüler yatıyor abi. Mezarlıklar var. Turist olarak gezebiliyorsun üstünde.
Ha. Güzel.
Oranın da bir öyle enteresan şey var.
Şimdi merkezde mi gidiyoruz ben?
Şurası merkez şu anda.
O bir önceki yer çok tatlı değil miydi ya? Şurası.
Ha.
Oraya da geçip oturabiliriz bir yere.
Ya onun gibi orada da var öyle kafeler.
Ha, var mı? İyi tamam.
Bir oraya bakalım.
Tamam.
Karar ver.
Okey. Orada oraya doğru yürüyelim.
Orası A, burası B olsun. A mı B mi?
Tamam iyi. Hadi oraya doğru gidiyoruz.
İstersen Joker hakkını kullan.
Bu arada arkadaşlar, yeri gelmişken söyleyelim, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu haytanın lafıdır. Bir nokta bile yorumunuz olsa arkadaşlar çok makbule geçer.
Like, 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 like.
<laughs> Hemen alttan böyle bir like'a basalım ki daha çok insana bu videoyu ulaştırabilelim güzel arkadaşlar.
Gelsinler like'lar.
Burası Harlem'in artık merkezi.
Bu da merkez aynen. Botermarkt diyorlar burada. Burası merkezi böyle.
Güzel. Şöyle bir yürüyelim bakalım birlikte. Harlem'in merkezinde durumlar nasılmış?
Burası çok güzelmiş. Utrecht neymiş abi ya? Bakar mısınız kafelerin güzelliğine, tatlılığına. Meydandan birazcık ilerledik. Bakın böyle bir yer. Hemen şurası.
Burası çok tatlı bir cadde. Şu ara.
Evet.
Kafeler daha böyle böyle bayağı gidiyor.
Acayip güzel ya.
Şurası çok tatlı bir cadde yalnız ha. Oh, ateş güzel koktu ha. Aynen.
Şarap bak, küçük şarap almışlar, deniyorlar herhalde.
Evet. Sert de olabilir biraz ya.
Burada mesela daha çok Hollandalı var değil mi? Bunların çoğu Hollandalı.
Burası full Hollandalı.
Burada çok da o kadar turist gelmiyor buraya.
Az geliyor ya. Amsterdam'a %80 diyelim. Buraya %10, 15. Hani az çok görürsün bir şeyler.
Bilmiyorum.
Ama ekstrem çok değil tabii.
Fiyatlara bir de burada bakalım. Bak burada da yine 2 ile 5 arasında döner kebap var bak 5'e. Turkish pizza lahmacun var. 3.5'a. Hemen bir Instagram bir şey paylaşalım arkadaşlar. Instagram adresim alttadır. Arda Pazır. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Niye? Çünkü her zaman söylüyorum, videolar 2-3 hafta geriden geliyor YouTube'da izlediğiniz şeyde. Arda hocam sen neredesin normalde diyenlere hemen Instagram'dan konuşuruz, muhabbet ederiz. Mesela biz Instagram'dan tanıştık. Değil mi hocam?
Aynen. Yazdım. Valla kaç? 3 bir haftaya geldin ya. Planlar değişti dedim.
Aynen.
1,5 hafta geldim.
Ben sana yazdığımda gelme planım yoktu zaten.
Yoktu doğru.
Sonra şans eseri gelme planım olunca denk geldik yani.
Bir daha yazdım. İkincisinde geldi valla.
<laughs>
Burada şaşırdım.
Aynen.
Arda sol sol yapalım. Gel sol.
Kanala çıkıyoruz. Oğlum çok güzel ya. Amsterdam gibi oğlum burası da. Hiç gerek yokmuş Amsterdam'a aslında bu kadar.
Abi diyorum ben sen. Babuş çok dedim, çok dedim.
Özlem, Amsterdam hiç gerek yokmuş ya.
Efendim?
Zaten burası da Amsterdam'dan çok daha güzel ve çok daha tatlıymış değil mi?
Evet, her semti çok farklı ve çok güzel yani.
Ay, evet.
Sana bir de birbirine benzediği için şey aklın diğerinde çok kalmıyor yani.
Aynen.
Burası da okey oluyorsun.
Her yer dar sokaklar, kanallar, küçük yerler. İşte çok konsept, ufak dükkanlar.
Ya her şehrin orta çağda savunma hattı aynıydı. Savunma sistemi. Kanal, hep kanal. Düşman gelmesin, yani geçemesin diye. Sağa geçelim şöyle, karşıya geçelim. Şuradan. Şöyle yürüyüş yapalım mı?
Olur.
Kahve alabileceğimiz bir yer var mı? Şurası nasıl mesela? Kahve alabilir miyiz?
Birazcık yürüyelim, şey yapalım, alalım. Hem kahve mi?
Rehberimiz izin vermedi. Rehberimiz nerede?
Kanka oturmak ister misiniz burada?
Bu da olabilir, fark etmez.
Başka?
Güzelliğe bakın, şu güzelliğe ya. Çok yürümeli abi benim, fark ettiyseniz bu Hollanda'da böyle alıyorum kamerayı, birlikte yürüyoruz, seyahat ediyoruz ya, çok hoşuma gidiyor. Çok mutluyum, çok güzel yerler görüp böyle birlikte yürüyelim. Alın abi size yemeğinizi mi yiyorsunuz şu an? Ne bileyim, açtınız televizyonda arkadan benim video oynarken bir Amsterdam'ı, bir işte Rotterdam'ı daha görmedik ama işte olduğumuz yerin adını unuttum.
Tamam, o zaman şu araba girelim.
Oraya mı görüyorsunuz falan? O nedenle hoşuma gidiyor. <laughs> Bakın ben çok fazla konuşmayayım, devam edelim. Harlem, Harlem hatırladım. Yerine de Harlem. Tamam. Devam. Göstereyim. Şöyle ufak ufak fiyatları da size göstereyim. 3-5 euro her şey. Biralar da aynen öyle devam ediyor. Değişiyor. Restoranlar var. Pizza, pasta satan farklı yerler var. Bakın.
Büyük kiliselerinden biri.
Ciddi büyük yani.
Bak şu yukarıda şey yazıyor Arda.
Hı hı.
Şu yukarıyı çekersen pankart asmışlar. Yazıyor ki stop speculeren start bouwen.
Ha?
Yani laf yapmayı bırakın artık inşa edin yazıyor.
Ne diyor?
Çünkü Hollanda'da konut problemi var.
Hani. Ha.
Yani kirayı mirayı boş verdi insanlar. Konut sıkıntısı var. Devlet yılda 100.000 konut yapıyor Hollanda'ya. Yetiştirmeye çalışıyor tabii.
Patlıyor,
Çok güzel ya. Gerçekten de çok güzel ya. Şehir.
Şu girişte mahkeme. Mahkeme oranın arası.
Bak burası çok iyiymiş hocam.
Ha, bu arada
Çok tatlı bir bar. 2 dolar 2 euroya ufak bira var bak.
gelsene.
Ne oldu?
Buranın red light'ını görmek istiyor mu?
Allah Allah.
Allah.
Burada da mı red light var?
Aa,
Kamerayı alırlar mı?
Kamerayı almasınlar elimizden.
ha o
Salaktan yürürüz ya. Bir
Hemen önce bir
da var.
şey olmaz. Salaktan yürürüz ya.
garanti alalım şimdi.
Ha şu solda sağda hemen.
Tamam bir şey olmaz, görelim ya.
Allah.
Tabii canım ya.
Arda bir kendine geldi, bir canlandı.
<laughs>
<laughs> Gözünün feri gitmişti be. <laughs>
Bir görelim abi burada madem buraya kadar gelmişiz.
Bir canlandı, bir gözlerin ışıl ışıl oldu.
Bir görelim red light.
Ahmet tabii yalan yok. Şimdi bu bölümlere ben hiç ya, küçüklüğümde öyle geçerken uğruyorum ama uğramayalı bayağı oldu. Şimdi var mı bir şey? Vardır ya. İlla vardır. <laughs> Burada kimse aç kalmaz. <laughs>
Zübeyde şu an için yorum yapmıyor ama eve gidince bir takım <laughs> sorguya çekmeler yaşanacak gibi.
Kardeşim açık yerlere
Her şehrin kendi red light'ı mı var burada?
Her şehrin demeyelim ama çoğu yerlerde var yani. Yani Amsterdam gibi cıvıl cıvıl bol da olmasa da hani öyle 4-5 cam.
Ha. Hollanda Amsterdam'dan ibaret değildir midir? Bu mudur ya? Aslında her yer bence hepsi çok güzelmiş. Gördüğünüz 3 tane şu an Utrecht, Haarlem'deyiz.
Ya ben seni kopardım ya bugün, hani bir Amsterdam çıkardım, bir Utrecht'e gittik, bir şatoyu gördün.
Evet aynen. Biz Amsterdam'da çok fena takılıp kalmıştık yani. Şimdi çıktık, iyi oldu buralar vallahi gezdiğimiz.
Ama Allah var şimdi Amsterdam'la böyle bir aya değer yani orada kalmaya böyle en az.
Tabii tabii. Vallahi
Yalan da yok.
çok güzel yer ya. Yolumuz diyorsun. Böyle dümdüz yürüyeceğiz yürüyeceğiz, bir yerde red light mı başlayacak?
Yok geldik yani, şu beyaz bina olması lazımdı. İdi.
O zamanlar sen gençken.
Ben gençken o zaman çok hızlı yaşıyordum.
<laughs>
Yok abi hiç işim olmadı ama biliyordum yani bisikletle geçiyorduk buralardan.
Tabii canım ya. Baksanız arkadaşlar.
Bak aynen kepenkler aşağıda bak. Herhalde birinde değil, ortada camda. Gördün mü? Aşağıda orada.
Ardacığım şu kamerayı biraz gizliden mi tutsam? Ben çok geriliyorum.
Tam açık değil şu an zaten ya. Burada kızlar mı duruyor burada?
Aha.
Nerede görüyorsun ya?
Yani.
Kanka şu sağ aşağıda işte bak.
Aa, aşağıda işte bak ben görüyorum şu an. Elin şey, kameranı gizli.
Ha tamam. Bak buradalar. Ben şimdi mesela kadını gördüm. Kadın beni görmedi.
Tamam sol yapın.
Tamam bitti, kurtulduk. Şimdi arkadaşlar sıkıntı burada. Bakmayın gösterdim. İnşallah görmüşsünüzdür ama şu arkadan da böyle göstereyim size. Arkada kırmızı bir tane oda var ya. Orada duruyor. Bayağı sokağın içinde merkezden yürüdük ve red light'a girdik yani.
He evet. Kafelerden çıktık. Kaç metre? 50 metre yürüdük.
<laughs>
Bir ana iç orada, burada işini gör, evine git. Her şey düşünülmüş babuş.
Sen hayırdır?
Sağda da var.
Sen hayırdır diyor.
Sağda var yani. Bilmiyorum. Sağda da duruyor.
Tamam göreceğimizi gördük oğlum, bak bu akşam dışarıda kalmayalım sonra.
Ha şurada da var. Abi kanka ben gösteriyorum sana. Sen gör iş, senin işin görülsün bilmiyorum.
<laughs>
Yani
Benim de güzel arkadaşlar sizler için, sizler için yani. Görün hani böyle yerler de varmış. Yoksa bizim için de
mecbur gireceğiz.
Bak. <laughs> Çok tatlı. O zaman arkadaşlar artık bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik diyelim mi?
Diyebiliriz.
Yeter artık.
Aynen.
Güzel lalelerine kadar gördük.
Aynen. Bir kahvemizi içelim ondan sonra.
Bir sonraki bölümde ben de bilmiyorum nasıl bir şey olacağını. Yolun bize gösterdi. Ben de size göstermeye devam edeceğim. Sağlıcakla kalın. See you, goodbye. Have a nice day. Hadi bir şey söyle.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Helal lan size.
<laughs>
Mutlaka takip edin, mutlaka. Daha çok gezeceğimiz yerler var.
<laughs>